Nora Yapı'da Güre'nin en güzel projelerinden bir tanesindeyiz. 350 metrekare arsa payına sahip tam müstakil villamızda 3 tane ebeveyn banyolu, 3+1, 2 tane ebeveyn banyolu odamız var.
3+1. Evet. Ve yani teras kullanımlarında da yine mutfak detayları da eklenebilecek şekilde geniş bahçeli, her şeyden önce havuz detayları ve özel kullanıma çok rahatlıkla açık proje. Projenin en büyük özelliği Seran, dış cephesini patlatma, gerçek taş kullanılması, köpük kullanılmadı.
Doğal taş kullanılmış, imitasyon bir taş değil.
Tabii, tabii. Ve işçilik bakın.
Keyifli bir dokuya sahip.
Evet.
Bunların kendi kendilerini temizleyebilme özelliği de var.
Aynı zamanda işçilik oldukça üst seviyede. Bütün odalarımızda ve kullanım alanlarında Mitsubishi soğutma sistemi, aynı zamanda elektrikli basınçlı bir yerden ısıtma sistemine sahip bina. Akıllı bir bina var aynı zamanda da.
Siemens'in Ankastre dörtlü seti fırında dahil. Ankastre bulaşık makinamız, set üstü Ankastre
Ocak, fırın, ocak.
ocağımız, Franke lavabo detayları ve bütün detaylar çok güzel düşünülmüş. Artema, Vitra marka ürünler kullanılmış.
Çimstone.
Mimaride hiçbir şeyden kaçınmamış. Anladığım kadarıyla birkaç kere burası kontrolör eşliğinde devam etmiş.
Özel bir İstanbul'dan bir mimari tasarımla bunlar yapıldı Serancığım. İmzası olan.
Yani bakıyorum da bütün dokunuşlarda böyle lake kaplı MDF'ler, yüksek kapılar, cam detaylar.
Seran, bütün merdivenler granit. Aynı zamanda tüm cam detaylarda ahşabın sıcaklığı verilerek tüm üst katlarda başarılı bir dekor verilmiş. Yani mimarisi çok iyi.
Özellikle her lavaboda farklı renk konsept kullanılarak dikkat çekilmiş.
Evet.
Burada güzel bir koyu yeşil Vitra marka çanak lavabo.
Tüm ayrıntılar çok ciddi bir şekilde, kapı kaliteleri çok yüksek.
Hepsi çok cici.
Aynı zamanda.
Hadi biraz da yukarı çıkalım.
Buyurun. Çıkıyoruz.
Bu yukarı doğru çıkarken sağ taraftaki basamak tutamaçlar da çok güzel bir detay olmuş. Ahşap işçilikle süslenmiş. Ahşapın, metalin, doğal taşın
Ve 5 tonlarının kullanıldığı bir proje. Yer döşemesinde bakın oradaki salon, banyodaki ise mobilya board olarak kullanıldı. Yer döşemesi aynı zamanda açık ceviz kullanılarak ferahlık katıyor. Yine gördüğünüz üzere bir klima sistemi.
yer laminat olsa da masif görüntüsünde olduğu için çok cici bir
Parke. Evet. Bütün odalarda elektrikli panjur, sineklik ve bunlar da mevcut. Evet. Şimdi misafir yatak odaları.
burada bir yatak odamız daha var.
Evet.
Pardon, özür diliyorum, ben iki tane ebeveyn banyosu dedim. Ebeveyn banyomuz bir adetmiş. Orada ben arkada bir banyo var diye gördüm.
Evet. Bütün odalarda aynı zamanda camlarda sineklik kadar her şey mevcut.
Sineklik ve elektrikli panjur standart.
Tabii. Standart. Yine klima soğutma sistemi, yerden ısıtma sistemi burada aynı şekilde Mitsubishi.
Müthiş bir şey miydi? Mitsubishi.
Ve keyifli, en güzel bir yere gidiyoruz. Aydınlık bir ev. Cam donatısı çok fazla var Serhan her yerde.
Evet, bütün ölü alanlar da değerlendirilmiş.
Ve evet, burada şöyle bir alan var Serhan. Buraya uygun açılan.
Aa, çamaşır odası dediğin yer.
Evet. Çamaşır odası var burada. Çamaşır kurutma makinesini koyabileceğimiz sağlı sollu dolap koyabileceğimiz bir alan. Ve terasımız.
Burada da bir,
Serhan, terasta cam üstü camla kapatılmış bir detayımız var. Önüne bir panjur konduğu takdirde burayı da mutfak olarak kullanabilirsin.
evet, güzel bir küçük kitchenette olabilir burada.
Evet. Burada aynı zamanda şu teras açılır kapanır sistemle de kullanışlı bir hale getirebiliyorsun.
Buradan denizi de görüyoruz.
Tabii tabii.
Yani arşı hala 360 derece panoramik deniz manzarası olmasa da orada bir denizin olduğunu bilmek. Arka tarafta da Kaz Dağları'nı görüyoruz.
Tabii.
Buradan bir Kaz Dağları'nı gösterelim.
Kaz Dağları'nın eteğindeki. Tüm almış olduğu oradaki oksijen buradan denize kadar içimizden geçerek gidiyor. Aşağıdaki manzara ise çok başarılı bir peyzaj yapılmış farkındaysanız. Dinlenme alanları, havuz, güneşlenme bantları, oldukça güzel, keyifli bir yaşam sunuyor size.
Keyifli bir proje.
Evet.
Projenin yaşam kalitesi de gayet yüksek standartlarda.
Bu birinci etabımız bu arada.
Jeneratör var sitede ortak. Su deposu var. Epey epey site özen gösterilerek imar edilmiş. Yapanın eline koluna sağlık. Tüm binalarda uydu televizyon altyapısı bütün odalara çekili bir şekilde var.
Evet.
Birçok müteahhit bunları yaparken atlıyor. Sonradan kırmak, dökmek, delmek zorunda ve izolasyon problemlerine yol açıyor.
Evet. Yaşanıyor.
Mimar ve müteahhit firmanın, yüklenici firmanın ellerine sağlık diyoruz. Güre'den selamlar alıcısına şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun.
Evet. Ne diyoruz? Sen de Güre'de yaşamak istiyorsan.
Biz buradayız.